Birazdan başlıyoruz arkadaşlar. Evet, yeni bir analiz videosundan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Analize başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Canlı yayın boyunca anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, şahsi görüşlerim ve izlediğim yol haritasıdır diyelim. Tabloya baktığımızda arkadaşlar özellikle burada bir alçalan dip yaptık arkadaşlar günlükte tekrardan. Ee, bu olumsuz bir kapanış mı? Evet, olumsuz bir kapanış. Olumlu olarak baktığımızda özellikle e, nerede? M A iki yüz üzerinde kapattık dört saatlik tabloda. Günlük kapanışta alçalan dip yaptık. Orası olumsuz dedik. E, kırk altı bin beş yüz üzerindeyiz. Kapanış yine burada e, günlük bazda D M A iki yüzün üzerinde geldi. E, ayrıca iki yüz günlük hareketli ortalama da üzerinde geldi. Ben burada şöyle bir yol izleyeceğim. Açıkçası arkadaşlar. E, şimdi bakıyoruz, olumsuz durum var mı? Ciddi anlamda günlükte alçalan dip yapmamız gerçekten olumsuz. E, daha öncesinde alçalan dip yaptıktan sonra düşmemiş miyiz? Düşmüşüz abi. E, düşmüşüz de e, çıktığımız lokasyonlarda olmuş. Bundan kaynaklı olarak dediğim gibi e, iki taraflı bir kapanış geldi. Dediğim gibi burada kırk altı bin beş yüz altı veya kırk altı bin altında bir kapanış gelmesiyle birlikte benim için aslında olumsuz bir kapanış olacaktı. Hiç şüphe etmeden tamamen çıkacaktım. Veya burada kırk yedi bin üzerinde bir kapanış gelmesiyle birlikte e, yine bir soru işareti olmadan bir gün sonraki kapanışı bekleyecektim ama tabloda dediğim gibi tam istemediğim bir lokasyonda kırk altı bin ile kırk yedi bin arasında bir kapanış geldi. Soru işareti bırakan bir kapanış geldi. E, genelde bu durumlarda hala ben e, beklediğim senaryonun gerçekleşmesini düşünüyorum. E, normal şartlarda buradan yükselişin devam etmesini e, bekleyeceğim halde elimdeki karı vermemek adına e, bir miktar satış yapacağım arkadaşlar. Yani en azından kardayken satış yapalım. E, zaten daha öncesinde kar satışı yaptık. E, burada bir kar satışı daha yapacağım ben. Elimdeki miktarı böyle yüzde yirmi beşlere yirmilere kadar çekmeyi düşünüyorum. E, Bunun başlıca sebebi dediğim gibi günlükte alçalan dip yapmış olmamız. E, tablo çok sıkıntı durmuyor açıkçası, uzaktan baktığımızda çok milimetrik bir kapanış geldi aşağı yönlü olarak. E, diğer borsalarda da aslında baktığımızda kapanışlar yine altında gelmiş görünüyor. E, bundan kaynaklı olarak aslında burada bir soru işareti e, bırakmıyor kapanış babında. Ama yine de dediğim gibi e, burada kırk altı bin beş yüzün üzerinde kalmamız, e, M A iki yüzün üzerinde kalmamız, D M A iki yüzün üzerinde kalmamız e, yine burada hala bir ümit olduğunu gösteriyor arkadaşlar bizim için. dört saatlikte de yine e, burada M A iki yüzün üzerinde bir kapanış geldi. E, bu da pozitif ama dediğim gibi genel anlama bak, genel anlamda baktığımızda sıkıntılı bir kapanış var. Soru işaretleri var. Yani risk almaya değer mi? Benim için değmez. E, yönün yukarı olmasını beklediğim halde bir miktar masada bırakıp e, dediğim gibi o elde kalan kısımdan kar etmeye devam etmek istiyorum açıkçası. E, en azından şu anda elimdekilerin bir yarısını daha çıkmak istiyorum. Pozisyonlarımın tamamını kapattım long'a arkadaşlar. Yani likidite olmasını beklemedim. yüzde elli zararla buradaki pozisyonlarımı kapattım. Ya aslında baktığınızda zararda mıyım? Normal şartlarda baktığımızda bin dolarla başlamıştım. Bir hafta öncesindeki o şeylere üç yüz elli dört yüz elli dolar falan çektim. Aslında yine kârdayım ama büyük bir kârı öldürdüm burada. Yani tutup yedi yüz dolar eksi de kapattım burayı. Yani olm-, çok önemli mi? Spot'taki şeyden sonra, düşüşten sonra açıkçası çok da önemli değil benim için. Şu aşamada baktığımızda bir miktar nakite geçip beklemek benim için makul geliyor. Sizler de artık kendi portföy durumunuza göre, dediğim gibi benden daha fazla kârdasınız birçoğunuz. Benimle birlikte sepet yaptıysanız ben yüzde on beş ekstra zararda olduğum için şu an benim kar oranım yüzde on civarında olacak bu aşamada. yüzde on on beş olaylarında geziniyor şu an. Ama aşağı yönlü düşerse ben burada zarara gitme ihtimalim var. Bundan kaynaklı ben zararı göze almıyorum arkadaşlar. Sen de kar oranına göre, şu anki kar oranına göre bir işlem açabilir misin? Kesinlikle açabilirsin. Onun dışında yani şöyle de yapabilirsin. Karda olan pozisyonları satarsın. Zararda bir pozisyonun varsa onları açık tutmaya devam edebilirsin. Mesela up, up coinlerin hiçbirini satmayı düşünmüyorum. Dursun, uzun vadede kalsa artık oradaki parayı unutabilirim. Böyle bir yol izleyebilirim burada. Ee, zararda olanları tutarım. Karda olanların tamamını satarım. Zaten büyük çoğunluğu satılmış olur orada. Ee, şöyle yaparsın. Yüksek kar olan alan aldıklarını satarsın. Yani ne bileyim, çok düşmüş olanları satmazsın. Ee, burada az düşmüş olanları satarsın. Yine çok düşmüş olanlar çünkü bir tepki yükselişinde yine çok yükselecek. Ama burada bir soru işareti varken e, dediğim gibi E, satış bana en azından çok makul gelmiyor. Yani şu da çok aslında kafa karıştırıcı. Buradaki kapanış da çok e, negatif olmadı. Şurada bir doji attık. E, bu yüzden hani beklentim de benim beklentim de yukarı yönlü olduğu için çok satış yapmak istemiyorum. Kapanış gelmediği için, istediğim kapanış gelmediği için. E çünkü burada böyle kademeli olarak tekrardan elli bin üzerine görmeyi bekliyorum ben açıkçası. Şu an beklentim tamamen bu yönde olsa da piyasa toplanınca almak çok daha makul geliyor yine bana. Ee, şu aşamada riski minimize ederek bak karı alarak devam edilebilir mi? Devam edilebilir arkadaşlar. Ee, artık dört saatlik kapanışları takip edebiliriz. Burada kırk altı bin beş yüz altındaki kapanışlarda. Ee, baktın dört saatlik kapanışlar altında gelmeye başladı. Ondan sonraki süreçte şöyle bir baktığımızda nereye kadar tekrardan kırk üç bandına doğru bir geri çekilme gelebilir. Ondan sonra belki bu lokasyonları alım olarak değerlendirmeyi düşünüyorum. Ee, burasını değerlendirmezsem eğer zaten duyururum değerlendirirsem de en makul lokasyon bana burada kırk bin, kırk bir bin bandı olarak geliyor arkadaşlar. Yani bir satış yaptım, geri çekildi. Ee, buradan alım yaparım. Baktım aşağı doğru gideceğiz. Altında stop olurum tamamen. Ee, ve dört saatlik kapanış gelirse kalan pozisyonlarımda da stop olmayı düşüneceğim arkadaşlar. Hatta ve hatta işte dediğim gibi dört saatlik kapanış nerenin altına gelmemesi lazım. Şu anda kırk altı bin beş yüz e, pozisyonlarımı tutmam için benim için yeterli. Ya bir kar varken abi en azından karla devam etmek istiyorum. E, şu aşamada bak net söylüyorum, yükseliş bekliyorum ben ama e, risk almak istemiyorum. Yani daha minimize risk almak istiyorum. Şimdi ben burada elimdekilerin yarısını satarsam karla bir kısmını satmış olacağım. Aşağıda kapanış görürsem kalan kısmını da satarım, masadan karla ayrılmış olurum. Ama ben burada satış yapmam. Sert bir düşüş hareketi gelirse o zaman sıkıntıya kalır benim için. Bundan kaynaklı şu anda dediğim gibi benim yüzde on karım varsa sizin en azından şu an yüzde yirmi beş karınız olması lazım sepet yapıyorsunuz. Bakın benimki hacklenmeden dolayı arkadaşlar. Hesaplarım hacklendi bildiğiniz üzere. Bundan kaynaklı zorunlu satış yaptım. Hesapları kullanamadım birkaç gün. O aradaki yükselişleri ben değerlendiremedim. Bundan kaynaklı benim karım daha az sizden. Durumlar bu yani ben kardaysam şu anda benimle işlem yapan herkes kardadır. Onun dışında hani birçok şey geliyor burada. E, hodul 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 dedin işte e, hodul ya e, sana güvenip işte satmadık bilmem ne. Yani hiç abi e, bana bok atmayın burada. Yani açık net söylüyorum. E, ben zaten kendimde bir hata görsem e, bunu rahatlıkla dile getiriyorum arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Burada maksimum yapılabilecek iş neydi biliyor musun? Benim görmemle birlikte yapacağım iş. E, bir elli bir bin bandı aslında burada destek olarak çalıştı. E, mantıken, mantıken hani elli bir binin hemen bir tık altında kapatmış olduk. E, burada belki yine bir sıkıntı yoktu ama saatlikte miydi?
Yani saatlikte de yine şu mum geldi, yani bir saatlikte şu mumu gördük. Yani burada çok müdahale şansı yoktu açıkçası ya. Yani en fazla şu yapılabilirdi belki. Şu trendin altına düştük diye stop olunabilir miydi? Bilmiyorum yani, bence olunmazdı. Yani mantıklı bir stop lokasyonu yoktu arkadaşlar. Şura kırıldı, hadi stop olalım diyeceğimiz bir lokasyon o vermedi. Çünkü şu mum tamamen bir düşüşle geldi. Yani tek mumda düştük burada saatlik bazda da. Yani dediğim gibi burada en makul iş kar satışı, her defasında vurguladım. Yani burada ee, bir ay içerisinde herhalde en az yirmi defa kar satışı, kar satışı, kar satışı dedim. Ee, şimdi şuna baktığım zaman burada bir doji vardı arkadaşlar. Bu dojiyi belki değerlendirebilirdik. Bu dojinin gelmesiyle birlikte çıkılabilir miydi? Ee, çıkılabilir dediğim gibi ama ben saatlikte, dört saatlikte, hatta neredeyse günlükte bile doji mumlarını değerlendirmiyorum. Mesela bir doji de burada var. Buradan da tekrardan bir toparlama getirebilir mi? Daha demin dedim yani burada bir soru işareti bıraktı benim için. Ee, tekrardan alım yapacağım lokasyon neresi olur? Açıkçası bir yükselen tepe görmeyi, birazcık piyasanın rahatlamasını beklerim. Ee, çok sert bir yükseliş harekette gelirse yapacak bir şey yok. Karla mı kapattım? Karla kapattım. Ee, bunu düşünürüm ve elimdekiler zaten kar getirmiş olur. Ee, onun dışında şu anda ekleyebileceğim ekstra bir şey yok arkadaşlar. E, saatlik kapanışı bile takip edebilirsiniz. Burada aslında kırk altı bin beş yüz baya baya zorladı. Muhtemelen burayı kırmasıyla birlikte hemen böyle kırk üç bantlarına doğru, kırk üç sekiz yüz bandına doğru bir hareketlilik e, bekleyebiliriz. E, onun dışında başka da bahsedecek bir şey kalmadı gibi şu an için. E, elimde bir miktar satış yapacağım dediğim gibi, tahminim yüzde yirmi beş dolaylarında bir şeyler bırakacağım arkadaşlar. Zaten yüzde elli yüzde altmış da masadayım. Yani bunun yarısını satmayı düşünüyorum şu anda. E, long pozisyonları kapattım. Başka ekleyebileceğim bir şey var mı şu anda? Onun dışında ekleyebileceğim bir durum yok. Ee, dediğim gibi yani şu aşamada karla kapatmış olmanın sadece e, o şeyi var. Yani keşke dediğim gibi bu düşüşü görmeseydik ama e, yapacak bir şey yok. En azından karla kapattık gözüyle bakıyorum ben sepetleri. E, birçok insandan daha önce alım yapmaya başladık. Birçok e, YouTuber'dan daha önce alım yapmaya başladığımızı düşünüyorum ben. E, herkesin özellikle Bollinger Bandı kırılmasını beklediği lokasyonda biz otuz bin beş yüz kırılımından beri altcoin'lerdeydik arkadaşlar. Güzel karlar aldık. yüzde sekiz bir aldık. yüzde on beş bir aldık. yüzde kırk bir aldık. E şimdi buradaki sepetten de minimum ben yüzde on on beş aldığıma göre siz de en azından yüzde yirmi beşlik bir karda burada almış oluyorsunuz ki e, burada ciddi bir risk aldık. E, bundan kaynaklı aslında e, güzel bir kar oranıyla ayrılmış olsak da yani burada sonuç olarak e, burada ayrılsaydık çok daha güzel bir karla ayrılmış olacaktık.
E, maalesef olmadı. Yapacak bir şey yok. Yani şu an bu piyasanın kaderi. Bu soru işaretiyle ben tüm bakiyeyi burada bırakamam. Yani en azından bu yatırdığım bakiyeyi yüzde altmışla burada duramam. Çünkü zarara gittiği zaman e, sonuç olarak nereden yiyecek? Buradaki yüzde aldığımız, daha öncesinde aldığımız karları yiyecek şuradan itibaren. O karları vermek istemiyorum ben. Ki buradaki pozisyonda kardayken hala niye kapatmayayım? Yani bir risk varsa. Dediğim gibi bir tık izlemeyi tercih edeceğim ben. Dediğim gibi para kazanma konusunda hiçbir sıkıntı yok. Önemli olan kaybetmemek. Ee, şöyle söyleyeyim, uzun zaman sonra herhalde böyle büyük düşüşe yakalandık. Ee, yani altı aydır herhalde e, çok böyle ciddi anlamda yanıldığımız bir durum olmadı. Yani böyle en azından yüzde dört beş zararla çıktık. Ee, bu aşamada dediğim gibi stop olmayı belki bilmiyorum, evde olsaydım stop olurdum belki. E, kapanışları görmemle birlikte ama piyasayı da takip edemedim. İl dışındaydım. E, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani şu aşamada e, buna da şükür deyip buradaki karı alıp karla çıktığımıza dua etmemiz gerekiyor bence. Onun dışında ekstra bir durum yok. Hocam son durum nedir? Son olarak buna baktık arkadaşlar. Çok hızlı düşün, müdahale etme fırsatı vermedi. Ya şimdi buradan tepki yükselişi gelir mi? Yani şimdi gelir mi gelmez mi bunu bilemiyorum arkadaşlar. Şimdi burası da bir tepki yükselişi aslında yani. Hani sonuçta biz nereye kadar? kırk üç bine kadar, kırk iki sekiz yüze kadar düştük. Tepkisini aldık. kırk yedi beş yüze kadar geldi ve tekrardan devam edebilir düşmeye. Yani bu risk var. Ama dediğim gibi şu kapanış yine dört saatlik takip edilebilir artık. Çünkü riskli bir dönemdeyiz. E, günlük kapanışı bekleyene kadar hop bir bakmışız kırklara gelmişiz. Ya beklemiyorum. Ben buradan toparlayıp elli bandına gitmeyi bekliyorum. Ama e, risk almamak adına bir miktar satış yapıyorum dediğim gibi. En azından zararı minimize etmek en makulü şu an için. Ee, risksiz ilerlemek adına ben bunu tercih ediyorum. Yani her ne kadar istemeye istemeye de satacağım arkadaşlar. Yani muhtemelen keşke satmasaydım diyeceğim ama yapacak hiçbir şey yok. Nasıl hacklendin hocam? Arkadaşlar e, bu geçen gün yapılan olay vardı yani Binance Türkiye'de e, virüs yolladılar. Virüs tarzı bir şey. E, bütün bilgisayarımı, banka şifrelerimi, mail şifrelerimi, yani telefonuma gelen her yazıyı okuma, okuyacakları bir şeyler yolladılar. E, mailleri görüyorlardı. Her şeyi görüyorlardı yani hesabıma ait. E, böyle bir hacklenme yani geçen gün hani iki yüz kırk bin dolar Binance Türkiye'den çalınmış, Binance Türkiye'ye dava açtılar ya. Yani Binance Türkiye haklı abi. Ee, burada kullanıcı hatası. Yani kullanıcı hesabı eklendiği için öyle bir sıkıntı var. O kadar pozitif habere rağmen sapladılar. Ya ben açıkçası çok net düşüş yine hala beklemiyorum işte dediğim gibi ama e, tedbirli olmak adına ben satış yapacağım. Çıktığı yerden geri alırız en kötü. E, ona da yapacak bir şey yok. Belki hani için buradan sert yükselirse dominansı da yükseltir. Altcoin'lerde yine e, çok büyük yükseliş hareketinden sonra almış olmayız diye düşünüyorum. Onun dışında uzatmanın anlamı yok arkadaşlar. Daha ben de satış yapacağım. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere diyeyim. Hatta şöyle bir bakayım, önemli bir şey var mı?
Reis dört saatlik mumda on dokuz Nisan'a bak, aynısı gelmiş, düşecek bence. Ya çok değil, yani çok örneği var. Yüksel, yükseliş örneği de var. Hepsini inceledim arkadaşlar. Yani hani iki üç saattir komple inceliyorum. Hatta geldiğimden beri piyasayı inceliyorum. Geçmiş mumların tamamına hem yükseliş yönlü var hem düşüş yönlü var benzer mumlarda. Burada yani o yüzden çok mumlara takılmamak lazım. Risk varsa masayı terk etmek lazım. dört saatlik kapanışta da uyanıp uyanıp bakmak çok <laughs> makul geliyor şu an. dört saat sonra tekrardan uyanacağım. Buradaki kapanışa bakıp ona göre pozisyonlarımı e, tamamen kapatacağım arkadaşlar. Onun dışında benim ekleyeceğim bir şey yok. Kalın sağlıcakla. E, artık bu yükselişi güzel değerlendiren, benimle değerlendiren arkadaşları tebrik ederim diyeyim. E, keşke daha güzel bir karla ayrılsaydık ama maalesef. E, yani ben buradaki kar erimesi benim için de üzücü oldu. Ama en azından eriyen kar abi. E, bu taraftan bakıyorum ben şu anda. E, olabildiğince pozitif bakmaya çalışıyorum. E, ve hani bir yükseliş gelirse de zaten o eldeki yüzde yirmi beşin kazancı da e, gayet tatmin edici olacaktır hepimiz için. E, yani karla ayrılan adam için buradan tekrardan kâra geçmesi e, zaten herkesi tatmin eder diye düşünüyorum. Bu mantıkla ilerlerseniz çok daha iyi olur. Zararda olan arkadaşlar da şimdi tabii ki burada soracaklar. E, zararda olsam ne yapardım? Yine ben bir miktar, yani belki hani kârda olduğum kadar geçmezdim ama zararda olsam da yine bir miktar geçerdim ki zararı minimize edeyim, elimde nakit bulunsun. Bakın nakit olması çok önemli elinizde. Yani kesinlikle nakit olması gerekiyor. Ee, şu aşamada dediğim gibi e, burada alım yapan arkadaşların da bir tık aşağı stop koyması gerekebilir. Nakitte bekleyen arkadaşlar için söylüyorum. Ee, aşağı yönlü bir kırılım gelirse de dört saatlikte ee, dediğim gibi stop olunur. E, nakitlerde benim değerlendireceğim ana lokasyon burada aslında. E, kırk üç bandı, asla bir tık altı, hatta kırk üç hemen arkasından asıl değerlendirim lokasyon kırk bir olur diye düşünüyorum. E, bir tık trade mantığıyla değerlendiririm. Bir kısmında arkadaşlar yine e, spotluk değerlendiririm. Altındaki kapanışlarda da e, stop olmayı düşünürüm. Onun dışında ekleyebileceğim bir şey yok. Yani aslında bilmiyorum şu makul geliyor mu? Çok mantıklı gelmiyor bana ama e, burada defalarca dile getirdik. Hani e, omuz baş omuz formasyonumuz var dedik bir. E, hatta kırılım geldikten sonra bakın. E, burada kırılım geldikten sonra e, şu siyah çizgi biliyorsunuz. Retest hareketi gelmedi, retest hareketi gelmedi, retest hareketi gelmeli, gelmeli, gelmeli. Gelmeden gittik. Uzun zamandır bu siyah çizgiye hiç değinmiyorduk. Hatta onun üstüne şu maviyi çizdik. Yeni bir omuz baş omuz çizgisi. Ee, bunun kırılımını takip etmeye başladık günlükte. Kırılım da geldi. Fake olarak kaldı hatta. Ee, şimdi baktığımız zaman bunu unutmuştuk. Şimdi baktık tam buraya kadar retest hareketi geldi. Retest'i aldık. Devam ediyor muyuz acaba? Yani elli dört bin bandına öyle mi ilerleyeceğiz? Ee, olabilir. Yani yapacak da bir şey yok arkadaşlar. Yani e, riski yine kontrol etmemiz gerekiyor. Yani şunu görme ihtimalimiz de var yani. Yüksek ihtimal geliyor bana ama e, risk almaya değer mi? Benim için değmez. Sen diyorsan ki değer. E, Ben buradan sonraki zararı da karşılarım. O zaman hiçbir sıkıntı, problem yok. Yani ama dediğim gibi buradan şu ihtimali de düşünmen gerekiyor. Bu ihtimal doğrultusunda e, sıkıntı yaşayabilirsin. Yani diyorsun ki ben buradaki düşüşte de tamam sıkıntı yok mesela şey değil. E, zarar etmeyebilirsin buradaki düşüşte de. E, o yüzden kırk üçü de bekleyebilirsin. Ama buranın altına bir düşüş gelirse yani zarar etmeme imkanın kalmamız, kalmaz diye düşünüyorum. E, bundan kaynak dediğim gibi e, kendi zarar kontrolünüzü yaparak bakın karla ayrılmanızı istiyorum ben açıkçası. E, çünkü sonuç olarak ben yaptığı, benimle birlikte bir sepet yaptınız. Bu sepetlerden de karla ayrılmanız e, tabii ki benim için e, isteyeceğim bir durum. Bundan kaynak dediğim gibi e, burada açgözlü olmaya gerek var mı? Yok ama kırk altı bin beş yüz hattı çok önemli. Hemen altında kırk altı bin çok önemli. E, en azından dört saatlik kırılımla birlikte e, satış yapmayı düşünebilirsiniz. Ben dediğim gibi risk almıyorum. Bir tık en azından risk almıyorum. Yine risk alıyoruz. Yani en azından yüzde yirmi beşte yine masadayız ama e, riski minimize ederek devam ediyorum. Ekleyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Şöyle bir tekrardan sorulara bakayım. Hop. Sağlık kırk yedi K üstü bekleyelim mi? Gelirse bak kırk yedi K üstünde kapanış gelirse falan yine burayı bu bandı beklenebilir. Yani şu dört saatlik mumu ben takip edeceğim dersen sıkıntı yok ama aşağı yönlü gelirse de bir tık daha zararın artmış olur. Yani bunu takip etmen gerekiyor. Bak şuradan alalım hemen. yüzde beş, yüzde onluk daha zararın var. Yine karla ayrılırsın masadan ama ee, işte bu düşüşte gelmiş olur. Bu kırılım belki geldiğinde kırklara iner. kırklara inerse de üzülürsün. Açıkçası yükseliş bekliyorum ama dediğim gibi risk alamıyorum ben. Yani çünkü şu alçalan dibi gördüm mü? Gördüm. Günlükte alçalan dip geldi mi? Geldi. Aslında baktığımız zaman tam aynı bantta geldi. Yani çok destek lokasyonda geldi. Yani burada ciddi anlamda şu hat bizim için çok önemli bir destek. Ama yani sonuç olarak dibi gördüm ben. Ee, dediğim gibi trend takipçisiyim. Yani yine bekleyeceğim. Yani hani bak net doğruya doğru kırk altının kırıldığını görseydim, kırk altı bin beş yüzün hatta kırıldığını görseydim e, tamamen satar çıkardım. Ama şu anda bir yükseliş hareketi bekliyorum hala. Yani böyle e, burası tuttuğu sürece burada da doji'yi gördüm. E şimdi buraya doğru bir hareket gelmesini bekliyorum. O yüzden bir miktarını bırakıyorum ki gelirse eğer e, burada e, tekrardan pozisyonlar kâra geçsin en azından. E, buranın kârı da benim için kafi mi? Kafi abi, hiç sıkıntı yok. Hemen yukarıda bir sepet daha yaparım zaten. Yani yükselmemiş coinlerden yine sepet yaparız. Ee, yine bu tarz hareketler buluruz. Yani bulmadık mı buluyoruz abi. Yüksel, yani para kazanması kolay bu piyasada da kaybetmemek zor işte. Olay bu arkadaşlar. Yani önemli olan para kaybetmemek mantığıyla ilerliyorum ben. Artık tercih sizin. Ee, dediğim gibi yüzde yirmi yirmi beş ben yine masada kalacağım. Yani şu yükseliş hareketi gelirse kaçırmak istemiyorum. dört saatlik kapanış görürsem de o zaman stop olmayı tekrardan düşünürüm. Kalan pozisyonlarda da kalın sağlıcakla, görüşmek üzere.